Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte doping hafızayı inceleyeceğiz ve doping hafızadan ders çalışacağız. Öncelikle size doping hafızanın birkaç özelliğinden bahsedeyim. Benim en çok hoşuma giden özelliği kendinize özel programlar yapmanız. Doping hafızada bir sistem var ve bu sistem üzerinden siz kendinize uygun, kendi çalışma saatlerinize göre ve istediğiniz güne göre program yapabiliyorsunuz. Bu bence çok güzel bir özellik.
Mesela ben pazartesi günü iki saat ders çalışmak istiyorum. Salı günü ve çarşamba günü kurslarım var. O yüzden onlara da iki saat yazıyorum. Perşembe günü için hiçbir şeyim yok. Bu yüzden buraya üç saat yazabilirim. Cuma günü için de dört saat yazacağım. Çünkü cuma günleri ben genelde haftalık tekrar yapıyorum. Bu yüzden en çok cuma günleri çalışıyorum. Bu şekilde kendinize uygun program yapıyorsunuz ve devam ete basıyorsunuz. Şimdi burada hangi dersleri çalışmanız gerekiyorsa o dersleri kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ben size örnek olması için bir program hazırladım bu şekilde. Siz de kendi programınızı böyle oluşturabilirsiniz.
Ayrıca e, doping hafızada çok fazla soru çeşidi var ve çok fazla, yani e, L G S olsun, denemeler olsun, binlerce soru çeşidi ve soru kalıbı görebilirsiniz. Ayrıca doping hafızada çok güzel rehberlik videoları var. Hem sizi motive ediyor, hem soru çözmenize teşvik ediyor, hem sizin moralinize katkı sağlıyor. Moralinizi yerine getiriyor. Benim için rehberlik videoları gerçekten önemli. Çünkü bazen gerçekten hiç ders çalışası gelmiyor bir insanın. Yani bu sadece benim değil, hepimizin bazen ortak derdi olabiliyor. Bir diğer sevdiğim özellik ise doping hafızada reflekslerle matematik ve serüvenlerle fen bilimleri var. Serüvenlerle fen bilimleri ve reflekslerle matematiği gerçekten çok seviyorum ve bence sizin ders çalışma isteğinize katkı sağlıyor.
Konu anlatım videoları animasyonlu olduğu için sizin konuyu daha iyi anlamanızı sağlıyor. Böylelikle hem konuyu daha eğlenceli bir şekilde anlamış oluyorsunuz, hem de konu tam olarak kafanıza oturmuş oluyor. Şimdi reflekslerle matematikle birlikte ders çalışacağım.
Özet çıkardım böyle. Problem falan çözdüm. Şimdi buradaki soruları çözeceğim. Ben bütün refleksleri izledim. Yani refleks bir, refleks iki ve refleks üçü izledim ve sorularını da çözdüm. Bir tane yanlışım çıktı. Şimdi yeni nesil sorusu çözeceğim. Yani yeni nesil refleksten devam edeceğim. Doping hafızanın bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Doping hafızada bir uygulama var. Uygulamanın adı Çözücü. Siz bu uygulama üzerinden çözemediğiniz ya da yanlış yaptığınız soruların fotoğrafını çekip uygulama üzerinden gönderiyorsunuz. Ardından birkaç dakika sonra bir hoca size soruyu çözüp videosunu yollamış oluyor. Siz de videoyu izlerken yanlış yaptığınız yeri veya anlayamadığınız kısmı anlamış oluyorsunuz. Ben çözemediğim kısmı anladım ve artık aklımda soru işareti de kalmadı. Bu yüzden sorunun üzerine anladım diye not alıyorum.